Bu kadın oyuncu vizyona giren Pamuk Prenses filmiyle Disney'in yeni yüzü olacaktı. Ama kısa sürede bir peri masalının değil, bir krizin kahramanına dönüştü. İlk olarak Rachel Zegler, orijinal Pamuk Prenses animasyonunun kadını güçsüz gösterdiğini ve eskimiş olduğunu söyleyerek ciddi tepki çekti. Ayrıca bir söylentiye göre Rachel bir basın toplantısında İsrailli meslektaşı Gal Gadot'un yanında Filistin'e destek veren ifadeler kullandı. Bu olayın ardından çocuklara hitap etmesi beklenen bir filmin tanıtımı bir anda jeopolitik bir tartışmaya dönüştü. Ve Zegler'in bu konudaki paylaşımlarının ardından Disney, film tanıtım etkinliklerinin bir kısmını küçülttü. Hatta bazılarını tamamen iptal etti. Ayrıca yapımcılardan biri bu paylaşımların filmin başarısını etkilediği yönünde Rachel'ı eleştirdi. Sonundaysa film gişede çakıldı ve bağlar koptu. Peki sizce gerçekten hatalı olan Rachel miydi? Yoksa Disney sadece suçlayacak birini mi arıyordu?